Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunumuzla karşınızdayım. Şimdi neyi nereye koyacağım bilmiyorum daha. Bu kadar şaşırtıcı biraz. Şuraya mı koyacağım? Ne koyuyorum ben şimdi? Ne koyalım ya? Nasıl koyalım? Bisiklet şuraya koyalım hemen. Hemen garajımıza bakalım. Evet Talha'cığım, okul arkadaşımdan Talha. Başladık videoya. Şimdi ben sana ne demiştim? on beş mi? İstersen seçim yani. Bu ne? Ben kıstım şunu. Travego on beş S H D dedim ben sana. on beş miydi ya? Bu değil. Kamil Koç'ta gideceğim. Yok, Kamil Koç yok bu. on yediydi herhalde. Heh, bu. Şimdi bunu skinlere girelim. Talha'cığım bu mu olsun bu mu olsun? Tamam bu olsun. Bu yeni modelini bakalım. Bak burada şeylerim var. İber Adana, İzmit, Varan, Anadolu, Lüks Yalova. İstanbul'a mı gitsek acaba ya? Küçük bir yolculuk yapabiliriz. Çünkü video yetmez. Tamam hemen Kamil Koç'la aynı. Başlayalım hızlıca. Ya hayır, otobüs seçelim neyse. Boş ver. Bir dahaki videoda istediğin şehire gideceğim. Bu anahtar kilidini bir açayım. Kapat. Hemen başlayalım. Oyun A P K'lı arkadaşlar. Hileli bir oyun. Hadi hadi hadi, bekleme yapma, bekleme yapma, bekleme yapma. Video yetiştirmek lazım. Arkadaşlar bu eski sürümü, haberiniz olsun yani. Yeni sürümünü yükleyince oyun beni atıyor. Ya da oyun atmakla kalmıyor, öldürüyor yani bildiğiniz. Evet, Kocaeli otogarındayız. Arkadaşlar eski oyunu özlemezsinizdir diye şey anı fark edemedim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
O tekte park ettim.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bu niye bir tane açılıyor Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hadi bekleme yapma. Hadi hadi hadi. Hadi otobüs kalkıyor kalkıyor.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Başla başla başla. Bekliyorum ben bag- bagaj kapatmayı.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Direkt başla başla başla. Bakıyorum camları, aynalara da. Önüm benim diye bu niye durmuyor?
Rota oluşturuldu.
Ey düzgün gitmeye çalışacağım. İnşallah ee, ceza falan yemeyiz. Yoksa kötü olur. Ben şunları açayım sonra bana kızıyorlar, öldüreceğim. Ananı satayım, ben ikram almayı unuttum. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Jet gibi gideceğim vallahi. Vay mini. Ana. Ananı satayım ya. Öf. Kaza yapmadan gidelim dedik. Kaza yaptık ilk denemde. Kaza bir gol bir. Gidelim. Verdiğimiz paraya değer. Araç çok konforlu. Herhalde oğlum, benim aracım herhalde konforlu olacak. A P K yükledik sonuçta. Siz de Android kulüpten yükleyebilirsiniz. Buralı buralı. Hayır, burayı hiç sevmiyorum ya. Buradan mı çıkıyoruz? Yok. Ekran var sağ altta. Hemen şöyle görebilirsiniz inşallah.
Sağdan çıkın.
İnşallah her şey yolundadır. Anını yaptım da. Son videonun bitmesine dört dakika. Zaten part ikisini çekeceğim. Sıkıntı etmeyin yani. Part ikisi gelir bunun. Devam edelim. Benzin alak mı ya? Ne yapacağım? Oo, fabrikaya bak. Adam monteyi söktü götürüyor.
Konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Hiç molaya molaya giremem. Açsız susuzluk yol yapın. Bir kere de bekle. Acaba etse miydim mola ya? Part iki gelecek zaten. Ya videoda yetiştirmemiz lazım ya ama. Fine. Ayarlarla oynuyorum. <laughs> Ayarlarla oynayacağım. İstediğiniz bu bu sürümdeki istediğiniz arabayı alayım. Söyleyin, aldıklarım araçları gördünüz zaten ilk başta. Ya bas be arkadaşım, Toros musun? Arkadaşlar ben Toros'a bindim diye siz beni civata mı sandınız lan? Aa, en son attığım o şort bebek videosu var ya arkadaşlar. Şu an o bebek hastanede. Gözü şişmiş. Sol gözüm şişmiş. Sağ gözümün sol gözüm belli değil. Göremedim. Ay, kapatamadım. Gözü şişmiş. Elinden serum takıyorlar her gün. Onun için bir like'ınızı alırım. Ya bas be gaza kardeşim. Ya oyun kasma, bak seni öldürürüm oyun. Çok sıkıldım.
Anam. Ama bir kere dokundum lan sadece. Bunu mu abartıyorsun dost? Hadi fiyat. Fiyat Mogane. otuzda basmamız lazım. Biz doksan üçte bastık. Yollar kapalıymış. İlk defa bir otobüsü buradan, yani şuradan geçerken gördüm. Geldik mi lan İstanbul'a? Oha, nereye geldik İstanbul'a? dokuz dakika kırk sekizinci saniye. Part ikisi geliyor. O geldik. Hızlı gitmemiz lazım. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, on dakika oldu. Bir yirmi saniye bekleyelim yine de. Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Sana niye? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Yeni video geliyor.